Verecek olan annesi babasıdır. O anda bilmeyebilir ama sorar, öğrenir, yine doğruyu verir. Çocuk anneye babaya o kadar güveniyor ki oradan gelecek olan doğru cevap çocuğun hayatını şekillendirecektir. Anneden babadan cevap alamayan çocuk konuya komşuya soruyor, arkadaşına soruyor. Arkadaşının abisine, ablasına soruyor ve daima doğru cevap alamayabiliyor.
Evet. Hı hı.
Onun için yanaklarımız kızarsa da, kalbimiz çarpsa da bence ne yapıp yapıp çocuğumuza doğru cevabı vermeliyiz.
Ee, aslında bir sonraki konumuza da çok güzel bir geçiş yaptınız. Ee, tam olarak ben de onu konuşmak istiyordum. Peki çocuklara e, gerçekleri tabii ki uygun olacak yaş grubuna uygun cevapları seçerek ve kelimeleri e, gerçekleri anlatmak neden çok önemli diye ben de size soracaktım.
Doğru.
O konuyu biraz daha açalım mı? Çünkü mesela demin söylediğiniz şey çok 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 önemliydi gerçekten.
Tabii, tabii.
Ee, anne baba yani en yakınından, en güvendiğinden kaçamak veya içine sinmeyen çocuklar, çünkü benim de gözlemlerim şöyle oldu hep. Bir cevap veriyorsunuz fakat o çocuk onun anlıyor tam olarak doğru olmadığını veya e, içinde siz de emin değilseniz o çocuğa geçiyor o endişe, kaygı veya e, güvensizlik hissi ve çocuk onun gerçekten dediğiniz gibi kendi içine sinecek bir cevabı, gerçekten inanacağı bir cevabı bulana kadar da pes etmiyor ve dediğiniz gibi bu sefer dışarıda bazı cevapları aramaya başlıyor ve tabii ki bütün verilen cevaplar çok iyi niyetli de olmayabiliyor veya sizin aile yapınıza uymayabiliyor.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden anne babaları bu konuda bilinçlendirmek çok önemli. Peki e, biraz devam edelim mi oradan? Yani çocuklara gerçekleri anlayabilecekleri bir dille anlatmamız neden önemli? Neden seni leylekler getirdi deyip geçiştirmiyoruz? Veya neden işte e, ölüm hakkında bir soru sorulduğunda daha çok birlikteyiz ya ölüm falan yok <laughs> deyip geçiştirmememiz gerekiyor?
Ee, şimdi sizin de vurguladığınız gibi anne baba güven kaynağı. Anne baba her zaman çocuğa en doğruyu söyleyebilecek olan kişi, kişiler. Ee, şimdi biz eğer çocuğumuza doğruyu söylemezsek yarın öbür gün çocuk da bize doğruyu söylemiyor. Bir kere bu da çok önemli. Mesela bir anne oğluna diyor ki işte oğlum yanında filancayı görüyorum, kız arkadaşınla, özel arkadaşım. Yok canım, önemli değil diyor. Halbuki onun özel kız arkadaşı olabiliyor. Şimdi biz ne kadar doğru konuşursak yarın öbür gün çocuğun da bize doğru konuşma şansı artıyor bir kere.
Hı hı.
Veya biz böyle kaçamak cevap verdiğimiz zaman biraz önce de söylediğiniz gibi ya burada bir, bir gariplik var, bana tam doğruyu söylemediler diyor çocuk.
Hı hı.
Bu sefer araştırmaya başlıyor ve anneye babaya olan güveni sarsılıyor.
Evet.
Kendisi de yarın öbür gün soru sorulduğunda kaçamak cevap veriyor. Tam doğruyu anlatmıyor. Okulda başına bir şey geliyor, kendi okulda bir hata yapmış oluyor. Bunu hiçbir zaman aktarmıyor. Anneler babalar da çok sık şikayet ediyorlar. Bu çocuk çok kapalı, bu çocuk hiç özelini paylaşmıyor.
Evet.
Bu çocuk okulda olup biteni kendi anlatmıyor. Muhakkak arkadaşlarından öğreniyorum diye. Biraz sorgulamak lazım. Biz ne kadar doğruyu paylaşıyoruz çocuklarımızla?
Doğru söylüyorsun.
Onun için de ben böyle akşam sofralarını, hafta sonu e, kahvaltı saatlerini çok severim. Çünkü onlar tam böyle sohbet edilecek uygun zamanlardır. Günü konuşursunuz, haftayı konuşursunuz, e, sizi mutlu eden olayları paylaşırsınız, sizi üzenleri anlatırsınız.
Kesin.
Tabii birazcık böyle e, hafifleterek anlatırsınız ama anlatırsınız yine ya da yaşanmış bir olayı paylaşırsınız. Bir bakıyorsunuz bir müddet sonra çocuk da sizinle bir şeyler paylaşmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani o ilişki, o iletişim o kadar önemli ki ve bu önemi e, bence canlı tutmanın yolu da e, çocuklara daima doğru bilgiyi aktarmak.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar, yapabildiğimiz kadar.
Kesinlikle.
Belki işte şimdi aklıma gelenler bunlar. Yarın rahat bir zamanda sana bunun devamını da anlatırım deyip zaman da kazanabilir anne baba. İlla bütün cevapları o anda vermek zorunda değil ama böyle yavaşça çocuk bu cevapları anneden babadan alacak.
Evet. Evet.